Brüt olarak 3577 TL'dir. Asgari ücretten yapılan vergi SSK kesintileri sonra bir asgari ücretin eline geçen 2825 TL geçmektedir. Çünkü asgari ücretlinin gelir vergisi, SSK işçi payı, işsizlik sigortası primi payı, damga vergisi olmak üzere yapılan aylık toplam kesinti tutarı 752 TL'dir. Bir başka deyişle asgari ücretten kesintilerin son verildiği asgari ücretinin geliri 752 TL'dir. Cumhuriyet Halk Partisi olarak sadece 2018 yılında itibaren bu konuda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne defalarca kanun teklifi ve önergeler verdik. Başta Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun imza sahibi olduğu asgari ücretten vergi kesintisine son verilmesine ilişkin verdiğimiz kanun tekliflerimiz hala mecliste beklenmektedir. En son 2021'de Türkiye Büyük Bir Plan ve Bütçe Komisyonu'ndaki vergi yasası görüşmelerinde asgari ücretin gelir vergisinden muaf bırakılması önerisi partimizce sunulmuş. Önerimiz AKP, MHP oylarıyla reddedilmiştir. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak asgari ücretler vergi ödemesin, aldıkları ücretten vergi herhangi bir kesinti olmasın, en azından asgari ücret insanca yaşayabilecek seviyeye çekilsin derken AKP ve MHP ittifakı ısrarla ve inatla asgari ücretlerin vergi yükü altında ezilmelerine, açlık sınırı altında yaşamalarına göz yummaktadır. Daha geçtiğimiz günlerde AKP yetkileri herkesin cep telefonu var, arabası var diyordu. Şimdilerde ise asgari ücret en azından insanı yaşam seviyesine getireceğiz demiş. Yani milyonlarca asgari ücretin açlık sınırı altında yaşadığını kendilerine itiraf etmiş. Türkiye şu anda Avrupa ülkeleri arasında en düşük brüt asgari ücrete sahip Arnavutluk'tan sonra ikinci ülkedir. Dünyanın en büyük ucuz işçi ülkesi olarak bilinen Çin'den dahi ortalama asgari ücret 387 dolar iken TL'deki hızlanan değer kaybıyla birlikte Türkiye'deki asgari ücret 3000 doların altına inerek 297 dolara kadar düştü. Yıllardır bekletilen kanun teklifi mecliste getirilsin ve asgari ücretliden vergi kesintisine son verilsin. Asgari ücret en azından yani yıla kadar 3577 TL seviyesine getirilsin. İktidara son çağrımız, adaletsizliğe, bu hukuksuzluğa derhal son verilmelidir.
Verilmelidir. Asgari ücretteki vergi zulmü ortadan kaldırılmalıdır. Eğer ki iktidar yine bu çağrımıza kulak vermez ise seçim yakındır. Cumhuriyet Halk Partisi olarak iktidarımızda asgari ücretlere uygulanan vergi zulmüne son vereceğiz. İktidarımıza asgari ücretten vergi kesintisini kaldıracağız. Saygılarımla. Katılımınız için herkese çok teşekkür ediyorum.